Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Şurada bir tane kutu biriktirdim. Şimdi bu kutuyu sizinle açacağız. 6 yazdı. 5, 4, 3, 2. Ya altın Barley. Altın Barley kostümü çıktı. Benim oyunum bazen bakın şu bar. Bence altın şu kostüm daha güzel ya. 16 taşım oldu. 16 taşı bir da alacaktım. Aslında çok düşük. Biz sadece bir tane kutu açmak için gitmiştim oyuna. Hadi görüşürüz. Bye.